All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola iç. Ver bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
Heyecanım gerçekten canlı yayın heyecanı değil, tamamen kalp çarpıntı. Tedirginliğimiz hala devam ediyor.
Korkmayın böyle şeylerden.
Canlı yayında
İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisin. İn amına kodumun.
Harry ne oldu yine? Ne mi oldu çok mu merak ediyorsun? Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver üstüne oturacağım hemen.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak?
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Bir tek şey yaptık. Eskiden Anadolu takımları gelirlerdi İstanbul'a. Beşiktaş'a, Fener'e, Galatasaray'a.
Aynı şey değil.
Hayır, Hayır, başka bir şey söyleyeyim.
Aynı şey değil. Ben daha ağırını söyleyeyim. Bir dakika bana 10 saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Biraz kel hocam şu.
Bugün 70 milyon
Yaptım. X kare eksi 5x eksi 6 sıfırdan kökler toplamı eksi b bölü a'dan.
Cevap 5.
Bölü a'dan hocam cevap 5'tir. <laughs> Kusura bakma da nah 5'tir.
Sahip çıkalım dedeye. <laughs> Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor.
Dede, dedeciğim.
Açayım göstereyim mi? Gel göstereyim.
Alırım. Hurdacı. Alırım.
Hurdacı geldi, hurdacı.
Alırım derimi de alırım.
Arkadaşlar Broadway'ımı dışarı çıkardım. Ha, bu kapıları da sarı kaynak vuracağım. Ha buradan da sarı kaynak vuracağım. İçi toz almasın. Ha buradan da böyle bir kapı açıp üstünden atlayıp ha buradan da bir merdiven vuracağım ki rahat benim içine girip de bir toz almasın artık. Brodway. Her şey seninle güzel. Brodway.
Evet. What is your name? Önce hello diyor. Hello'nun merhaba olduğunu söyledim. Hello merhaba. What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Oğlum ya.
All that's left is a window to my soul. Come and get it.